Ee aşkım ne dedi doktor? Nasılmış bebiş?
Merak ediyor olsaydın sen de gelirdin muayeneye Emre.
Ya hayatım ne yapayım? Tam çıkıyordum müdür geldi. Şimdi ne diyeyim adama yani gözünü sevdiğim.
E karımın doktor muayenesi var diyeceksin. Ne diyeceksin?
Tamam aşkım tamam. Ben bir dahakine vallahi sözü ödeyeceğim. E hadi söyle bakalım nasılmış Hidayet?
Ya ben sana daha kaç kere diyeceğim şuna Hidayet deme diye. Onun adı Berke olacak. Berke, Berke.
Ya aşkım ben anneme söz verdim oğluma Hidayet adını koyacağım diye ya.
Yok, yok öyle bir dünya yok, haberin olsun. Anca rüyanda görürsün sen öyle bir şey.
Fulya bak vallahi hiç kavga etmek istemiyorum şu anda. Lütfen.
Ben seninle bayılıyorum çünkü kavga etmeye Emre. Sen nasıl bana sormadan gidip söz veriyorsun annene ya Hidayet diye?
Ya ben oğluma istediğim ismi veremeyecek miyim?
Veremeyeceksin canım. Hatta böyle giderse göremeyeceksin de oğlunu. Yani haberin olsun, ben söylüyorum.
Fulya. Fulya bak bir dakika bir, bir, beni bir dinle. Hidayet.
Hmm.
Hidayet mi kaldı ya bu devirde?
Afiyet olsun.
Hmm. Hayırdır kızım böyle selamsız sabahsız?
Çok sinirliyim Kadir abi. Çok sinirliyim. Hidayet koyacakmış çocuğumun adını. Ha? Hidayet koyacakmış. Koyar, koyar. Görebilirse çocuğu koyarlar. Anasına söz vermişmiş.
Hmm.
Gitmiyorum ben eve. Gitmiyorum Münü. Ben doğuma kadar sizdeyim. Sendeyim. Ben gitmiyorum.
Aa, doğ doğuma kadar bir de.
Evet.
Aa, ama yani ettiniz canım. Nasıl gitmiyorum canım? Allah Allah. Ya sığınma evi mi burası?
Kalk, ay, kalk, kalk, ne var ya?
Kalk kalk kalk.
Neden?
Hadi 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 kocanın yanına.
Ya, ya, ya.
Yok sığınma evi değil burası. Hadi bakayım hadi hadi. Hayır gidiyorsun. Git Emre'nin yanına, kocanın yanına. Ee, gözüm görmesin senin. Ben git Emre'nin yanına.
Kaç kızım kaç kaç yakalamasın.
Doğuma kadar gelme, sakın gelme, tamam mı? Ben gelirim seni ziyarete. Hadi bakayım. Tamam mı? Allah Allah ya. Bu ne böyle ya? İpini koparan buraya geliyor.
Vallahi bravo. Bunların anlayacağı lisan bu.
Gençlik işte. Ne yapacaksın?
Ya.
Ne bu canım? Allah Allah.
Değil mi? No. Ya o da bizim kızımız sayılır Münü.
Tabii ama canım biz de belki bir yalnız kalmak isteyeceğiz yani, değil mi Kadir Bey?
Münü. Gel. Gel gel gel. Ya seni seviyorum ya.
Ya Kadir Bey ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.